Sizinle Skywars oynuyorum. Arkadaşlar birazdan bu videoyu yükledikten sonra hadi gezelim de. Jurassic World çekeceğim. Arkadaşlar ben denemiştim böyle çekmeyi. Şu an yükleniyor hatta. Şey oldu. Ama yani yükledim oyunu da MB'sini yüklüyor. İşte ben çekmeye denedim. Hep takıldı takıldı. O yüzden baştaki şey değil de onu oynadım. Yani normalde oynayacağım. Majungasaurus'um var. Bir de Triceratops almıştım. Haçeriye'ye Pterodon'a benzer bir şey koymuştum. Hadi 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 lütfen. Evet. Oh be, kontrolcü olmadım. Ne bakıyorsun? Döverim. Uy. Uy, uy, uy. Ha, Doruk arkadaşım izliyorsa özür dilerim. Doğum gününe gelemeyeceğim. Şey çok uzatmış. Bir de orucum o yüzden. Yani benim kanalımdaki Doruk yani. Doruk Uğur. Gazi'den. Nasıl öyle ya? Öldüm. Gerizekalı aşağı düştü. Keriz. Mesela şuna ihtiyacım. Şuna bak. Arkadaşlar şundan nefret ediyorum. Şu kılıcı alayım da adamlar saldırırsa. Şey hani ben böyle chest alıyorsun. Alırken bir adam dibine sokuluyor, öldürüyor seni. Dağın da kırılır hemen. Ben tuzak kurdum. Parkurcuyum ben. Parkur da çekebilirim. Arkadaşlar JV Gamer iyi, tamam alalım. Tamam, JV Gamer niye yaptım? Arkadaşlar Jurassic Park çekmeye başladım. Jurassic World da çekeceğim. Snowball. Arkadaşlar şey buradan beni bir şey vardı ya. Ben bakarım yo şey link. Wait. Wait, neyle öldürdün? Wait oğlum gattan. Sen kelleni almazsam. Benim adım da Osman Gazi değil. Zaten öyle değil. Oh. Kedisi. Fake at. Hani şey bir video vardı. Neydi?
Aa, atletim bence. O yüzden jump boost derdi. Bir boka yaramaz. Neyse hani şimdi Arda bakın ona demiyorum. Bakın benim üst tarafımda, bizim üst katında Eryaman'da, Eryaman ikinci etap B5 blok. İşte bildiricinin karşısında bir ev var. İşte ben orada oturuyorum. Onun karşısında bir Arda var. Arda. Beni dinliyorsan o fake'leri aynısını ben de yaşadım. Hunger Games'te yaşadım ama. Alıyor chest'ten alıyorum böyle Skywars'ta oldu, Hunger Games'te oldu bana. Benim fake'lerim ama şöyle oluyor. Oyun bana atıyor. Bak bu işte. Oha lan. Enderman var lan. Döverim. Sektim. Döverim. Neyse arkadaşlar, ben Hunger Games'e giriyorum. Kendinize iyi bakın. Aslında niye bakıyorsunuz? Evet geldim. Evet geldim arkadaşlar. Ve bu en sevdiğim map yeri. Çünkü şurada gemi var. Oo. Bir de şurada creeper. Arkadaşlar şuraya çıkmayın. Sizi çıktığınızı görüyorlar şuradan şöyle. Adamlar geliyorlar, sıkıştırıyorlar. Abo, öğrendiğim oldu. İyi oldu lan, ben oraya gideceğim şurada. Şu arkadaşlar tepedeki. Şunu hemen chest'imi alayım da. Hadi ya. Oğlum VIP'ye para verilmez ki zaten. Gereksiz bir şey aslında VIP. VIP. VIP coffee. Thug Life yapınca ben. Ama Thug Life yapma. 5 3 2. Bana fake attı. Fake. VIP'ler. All of the VIPs are here. Güzel çıktı. Ben kaçıyorum. Şimdi seni döveceğim. Benim hazinamı yiyemezsin. O hazine benim oldu. Hunger Games. Challenge çekemem arkadaşlar. Pizza challenge çekmek istiyorum arkadaşlar.
Hızlı. Hızlı. Hiper. Hızlı. Geliyorlar. Hunger Games bu. Kazanmak da var. Kaybetmek de. Hunger Games. Arkadaşlar ben videoyu kapattığımda şey yapacağım. Ben sonucunu yazacağım. Merak etmeyin. İçtiklerim kan olsun, yediklerim can olsun. Ben sana layıkım. Ebemin körü olsun. <laughs> İçtiklerim can olsun, yediklerim kan olsun. Ben sana aşığım. Allah yardım eylesin ne olur. Arkadaşlar. Aslında niye Türkçe konuşuyorum lan? Almanlar da izliyor.